Evet arkadaşlar, arabanız aküsü bitince karşılaşacağınız manzara. Şimdi şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kısa devre yapıyor. <laughs> Ya akünün bitmesi ne demek ya? Gerçekten enteresan. Ee, D J'imin şarjı azalmış. Bari aşkım arayayım da şarjımı getirsin. Asansörde mi acaba?
Efendim canım.
Aşkım e, powerbanklerden birisini alıp şey, o senin var ya hastane şeyin kutunun içinde. Siyah powerbank'le bir tane Type-C lazım bana. Şey, D J'yi şarj edeceğim.
Tamam tamam aldım.
Tamam, sağ ol bir tanem, hadi bay bay. Yol yardım hemen geliyormuş. Onu da buradan şey yaparım, çekerim. Ee, akülerinizi kontrol ettirin. <laughs> Hemen geldiler ya, çok iyi.
He? Merhaba, kolay gelsin.
Evet.
Otomatik şarj zaten.
Eskide kaldı.
<laughs> Ben de krokodil arıyordum.
Çok hızlı geldiniz ya, vallahi harika bir sistem.
Yakınız buraya, bayağı yakınız.
Mavişehir değil mi? Avek, Avek Mavişehir değil mi?
Çok yakınsınız değil mi?
Aynen, ortalama üç kilometre dört kilometre falan.
Tabii çevre yolundan geldi hemen şeyden.
Evin en güzel yeri bu, her yere yakın.
Bu iki gün önce de böyle yaptı. Tekledi.
Tamam.
Ee, gün içerisinde gezdikten sonra tekrar ışıklar falan daha yoğun yanmaya başladı. Aküyle ilgili sorun olduğunu anladım. İki gün bilmedik. kırk sekiz saat falan geçti yani.
Akünü, akü zaten iki bin on dokuzun aküsü var üstünde.
Evet.
Ortalama ömrü zaten üç yılda dört yıl arası var tabi.
Öyle mi?
Şu an bunun zaten zamanı bayağı geçmiş.
He, o yüzden.
Siz direkt servise gidin, değişimini yapsınlar. Yoksa yine bırakır sizi yolda.
Anladım.
Şimdi şey yaparsak diyor bak arabayı durdurursak diyor bir daha çalışmayabilir diyor.
Öyle mi?
Evet, o yüzden beraber gidelim.
Hemen gidelim. Tamam.
Hani sen işleri halledelim.
Tamam.
Beraber halledelim. Ondan sonra da servise bitirelim. Bakalım işi bitirelim gelelim.
Olur olur. Evet evet.
Akü değişecek mi değişsin.
Aşkım bak A dört de güzel. Biraz geniş ya. Bilmiyorum. Şöyle göstereyim.
yüz yetmiş bin liraymış hayatım.
Hmm. Ama her eve lazım.
Her eve lazım.
<laughs>
Hani krokodil olduğu zaman da ne yapacağımızı bilemiyoruz yani. YouTube izlemeyelim onun için.
Tamamdır. Tekrardan geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.
Ayağına sağlık. Görüşmek üzere.
Çanta bizde kaldı.
Çanta burada kaldı.
<laughs>
<laughs> Hediye veriyorsan onu alırız.
Bizde kalabilir.
<laughs>
<laughs> Gerçi değiştireceğiz aküyü. Ne yapacağız ki onu sonra, değil mi?
Aynen öyle.
Kiralanabilir belki. <laughs>
Hadi gidelim.
Hadi gidelim hayatım.
Şimdi bakımı serviste yaptırdığımız için ücretsizmiş.
He.
Normalde iki bin liraymış bu şeyin bedeli.
<gasps> Ama hizmet dediğim böyle olmaz mı? Aradık ya, beş dakika sonra geliyoruz dediler ve beş dakika sonra buradalardı. Güvenlik bile şaşırdı biliyor musun? Ya güvenlik beni arıyor kapıdan, diyor ki yol yardım <laughs> geldi Tansu Hanım. Dedim hemen alın. O, o bile şaşırdı yani. Ya ben hizmet bağımlısı bir insanım ya. Onu anladım.
E tabii canım, sorun çözülmesi.
Böyle şeylerden aşırı şey yapıyorum ama hızlı çözülmesi.
Tabii.
Audi'nin şeyi bence çok güzel. Prestiji. Yeni baktığımız arabada aşağıya kadar bir yanı yok ama ee, bilmiyorum hani bu kadar kaliteli olur mu?
Şimdi aşkım ne yapıyoruz?
Aşkım şimdi hemen gidelim istersen, arabayı halledelim.
Arabayı mı halledelim?
Tabii önce arabayı halledelim bence. Değil mi?
Akü işini mi bitirelim diyorsun?
Akü işini bitirelim, ne olur ne olmaz biter mi?
Sonra mı pazar yapalım?
Tabii tabii.
Yolda kalırsak bir daha pazarın bir anlamı kalmayacak.
Ben pazar arabasını eve kadar taşıdıktan sonra ne önemi <laughs> kaldı ki?
Evet, Audi.
Zaten şuraya üç kilometreymiş değil mi?
Aha.
Yani araba Audi düşünenler mutlaka alsın. Ama servisten sıfır alsın. Böyle e, iki bin liralık şeyleri mesela serviste yaptırdığımız için tüm bakımlarını şu an hiç para vermedik. Normalde iki bin liraymış değeri. Bu yapılan işte şey.
Akım aktarmanın.
Akü, ak-, akım aktarmanın şeyi. Bravo. Hani ki zaten mesajın sonra gelmesi. Yola çıktık diye mesaj atmışlar ya. Vay anasını ya. Yani ben aşırı beğendim. O yüzden ee, bilmiyorum. Yeni arabamız da Audi olabilir. <laughs> Aslında çok daha üst segment premium bir araba bakıyorduk ama <laughs> böyle şeyler gözüm boyuyor benim hemen ya. Değil mi? Senin de boyuyor mu?
Tabii güzel ya. Ya muhtemelen diğer şeyler de vardır canım.
Muhteşem bir hizmet ya. Hizmet bağımlısı. Ya tabii ki diğer markanın da şimdi söylemek istemiyorum. Nazar değer. Ee, alacağımız o dört çarpı dört arabanın da hani böyle bir hizmeti mutlaka çok daha üst bir segmenti vardır. Büyük ihtimalle onlar başka bir uçakla falan geliyorlardır ama öyle bir marka çünkü. Yine de ne bileyim, bu beni memnun etti. Audi kalp. <laughs> Günün e, şeyi üç yılmış değil mi hayatım? üç mü dört mü?
üç ile dört yıl arası diyor.
üç ile dört yıl arasıymış. Biz beş yıl. Do- ama biz dolu dolu kullandık ya. Hani arabayı binmediğimiz bir gün çok yok yani.
Sonlara doğru artık höt diye bitti. Lityum iyon aküler bence böyle bitiyor. Süreleri hemen böyle teklemeden, azalmadan çat diye bitiyor.
Evet. Evet evet.
Şey güzel yani, baştan beş sene geçti. Tam beş seneye geçti yani. Şöyle, evet.
Tam beş evet. O yüzden hakkıdır yani onun da değişmesi.
Tabii her şey eski.
Şu Amek yazan yere geldik bile, vay be. Oradan nasıl geri döneceğiz? Ya ileriden döneceğiz herhalde.
Yani dönüş vardır.
Yani şurası evet.
Servis bu.
Baksana tüm arabalar çok temiz. Üzerinde bez var.
Ha, şimdi araba sektörü böyle algında mı?
Ya ben de izliyorum. <laughs> Çok güzel hizmetler ya bunlar. Şuraya koyacağız galiba. Ha?
Hı?
Hepsini çarpmamız yok mu?
Servis mervis.
Çok komik olur. Hmm. Alarmı çalmadı saat onda.
Çaldı da o arada içeride var ya.
Çalmadı mı?
Aynen.
Ha. Ya. Ama çok büyük, gerek yok ya.
A sekizde.
A sekiz L mi?
Hı.
Çok iyi değil mi?
Koltuğun şeyi falan otomatik kalkıyor.
Evet evet.
İçi çok geniş ya.
Huzursuz büyük ya.
Bu arabayı nereye park ettik? Otoparka anca yani belki.
Bak.
Hı? Ah, çok güzelmiş.
Şeyde bile, şunda bile şey ayarlama var.
Öyle değil mi? Havzalı koltuk.
Hafızalı koltuk var arkada.
Çok iyi.
Ayak koyma yeri. Şurada. İşte.
Çok iyi ya.
Pazara gidecekken Audi almak.
<laughs> Pazara giderken yeni Audi aldım. <laughs>
Bak kapıyı gördün mü?
Evet evet.
Kapının kendisi şeyini gördün mü?
Neyini?
Bak şöyle yarım bırakıyorsun.
Hı hı.
Bırak, bırak.
Kapanmıyor hayatım.
Çekiyor baksana içine.
Aa evet. Yok artık. Aradığım hizmet bu. <laughs> Bu kaç? Şu arabanın arkasını çekeyim, çok iyi.
dört
Hı? Bu Q dört. Elektrikli güzel ya ama sen sevmiyorsun elektrikli.
Tabii tabii şimdi girer. dokuz Zonguldak, Ceyhan, Jandarma yolu, Manisa.
Hmm. Çok güzel.
Hı?
Gel bak.
Çok iyi.
Değil mi?
Güzel mi? İyi. Ama görüyorsun aslında aynı şeyi kullanıyor bak. Q yedi daha sürekli.
Ama bak olur mu? Bak hayatım, elektrik ne kadar güzel kaldırıyor koltuğu. Baksana.
Evet evet.
Bu teknoloji yani.
Bakalım. E tabi güzel bir şey. Aşağı. Arkaya yatırıyor. Bu aynı şeyde de var işte.
Arkaya yatırıyor.
Hadi bakalım.
Kazasız belasız.
Hadi bakalım. Çalıştır git. Önünü görebiliyor musun?
Güzel ya. Hı?
Önünü. <laughs>
Ay şimdi oraya park edemezsin. Çarparsın ya.
Tabii tabii.
Değil mi?
Aynen.
Çok güzel ama.
Çok büyük alan işgal ediyor. yirmi bir X L. Şurada şeyler. Bak şu kullandıkları malzemeler hepsi aynı.
Çok güzel ya. Çok bayıldım.
Anahtar arka tarafını işaretli alana tutun diyor. Bence o şeyi kapat. Bir daha bastığın zaman start stop'u kapat.
Bir daha basacak mıyım?
E bas ki çalışmasın.
Tamam.
Tamam. Başka bir şey var mı?
Yok. Çok beğendim bunu ama çok büyük.
Evet.
Ben bunu vururuz yani biz bunu.
Evet.
Yok hayatım bunda. Abi inanılmaz bir teknoloji bu ya.
<laughs> Çok iyi.
Çok oldu değil mi?
Ya bu teknolojiye şok oldum. Hayatım bak.
Ha?
Elektriklerin içi daha dar. Kompakt olması için bilmiyorum. Değil mi?
Yani yüksek bir şey bir araba gibi gözüküyor ama büyük araba ne bir hoşuma gitmiyor yani.
Değil ama. Bunda bu teknoloji yok. Yok.
Aa.
Valla.
Q yediye koymuşlar.
Q yedide var, bir de şeyde var. Neydi o?
A.
Bak içine çok güzel.
Ha?
Elektrikli de güzel. Sen pek sevmiyorsun. Sevmedin mi?
Hiç sevmedim. Hiç de çekici bulmuyorum.
Hayır.
Bunda var mı? Yok.
Elektrikler de yok. Of çok cafcaflı ya. Bu ne böyle? Spor araba.
Niye bu kadar teneke gibi arabaya?
Senin değil mi? Camlarından dolayı herhalde.
Hayır. Ne kadar dar ya.
Sen onda da daral gelir sana. <laughs> Değil mi?
Kusursuz şeyler gibi gözüküyor ama yok. Kullandıkları malzeme hep aynı aslında.
Ya şu ekran falan güzel. Şu şu şey güzel.
Piyano black işte. Onlar hepsi leş gibi iz olur. Heh, hepsinde var ya. O şey içerisine kaçırmasın diye bir sistem. Bozulma ihtimali yüksek.
En çok ben A sekiz D'yi beğendim. Değil mi?
Ya bu ama zaten yani bu zaten lüks segment hayatım.
En, en son A yedide vardı.
Bunlar pahalı. Ha?
A yedide arka koltukta masaj falan vardı. Hatırlıyor musun?
A yedi zaten üç beş yediler spor. iki dört altılar da altı sekizler de şey. Business.
Bunların içi hep aynı ya.
Bunlar aynı bu Q üç mantığında şeyinde çok değişen bir şey yok.
Malzemesi falan aynı.
Bu Q üçte kullanılan aynısını kullanmış oldum.
Hmm.
Yine araba döşemesi.
Evet evet. Bagajı nasıl? Yatılmaz bunda. <laughs>
Heh. Aynı bak.
Aynı aynı bizimkisiyle aynı, evet.
Arabada kullanılan malzemeler hepsi aynı. Sadece işte şeye yenilik yapıyorlar. Sezonu. Hep iz yapıyor buralara. Tırnak izi.
Aşkım hepsini de yapıyor bir tane.
Hepsini yapıyor yani diyorum.
Onun bir kırılmaz taktırman lazım. Güneşten mi?
Hmm.
Q yedi.
Çok yüksek be.
Evet.
Değil mi?
Lüzumsuzluk var.
Muhteşem.
Daha dik oturman için.
Çok güzel ya. Şu kablosuz şarjlar falan muhteşem bir teknoloji yani. Kullanım kılavuzuna bak. Oblomov mu lan bu?
<laughs> Takoz.
En son Oblomov'un kitabını okumuştum bu şekilde bir kitaptı. Yok daha büyüktü Oblomov'undan bir tane daha yani öyle düşünün. Arkadaşlar böyle bir teknoloji olamaz ya.
Var mı? Var mı?
Var. Yo muhteşem bir teknoloji bu ya.
Oo işte bu. yedi kişilik zaten baksana.
yedi kişilik değil mi?
Hı hı.
Evet. Bakalım en işi bitirici Veysel Bey kaç dakikada verecek?
Evet. Şöyle sonra.
Nerede yavrumuz?
Şurada bak.
Ay, arabaya buradan bakabiliyoruz ha. Çok iyi. Bizim, bizimki şurada.
Açmış bak orada.
Evet, kapısı açık.
Diğer tarafa gelelim.
Servislerde görmek istediğimiz şeyler. Ay yavrumuz üstü açık üşüyordur. Böyle baştan sona.
Karşı taraf Seat.
Evet. Bu taraf Audi, karşı Seat.
Bu taraf Audi.
Yavrusunu izleyen gururlu anne baba.
Bak bak.
<laughs> Niye kapattı, yapsana?
Yap diye getirdik.
Oy.
Aynen.
Düzgün bak. Adamın asabını bozma. Ve tertemiz dışı. Ne oldu hayatım?
Bir kuş gidip bakayım mı?
Hayır. <laughs>
İşte bu.
Arabayı yıkatacaktık. dört yüz lira kâra geçtik derken yedi bin lira verdik olsun.
Evet. Bu alışverişte biz neredeyiz?
Enflasyona yenik mi düştük yoksa yenik düşmedik mi bilmiyoruz.
Yeni düştük. Yeni. Zararın dibiyiz.
Olsun. Sefamız olsun.
Evet.
Aa geliyor geliyor.
Geliyor.
Haberimiz yokmuş gibi yapın.
Hı hı.
Milleti dinleyerek burada kendimize iş çıkarıyoruz.
Adam dinlemiyor. Adam konuyu anlamıyor. Adam konuyu anlamıyor şu anda.
Anlamıyor evet.
Nasıl ya diyor.
Japon yapmış.
Evet. Serbest sürüş geçer ya ya. Bütün arabalar böyle serbest sürüş kullanıyoruz yani.
Aşkım en çok kullandığı sürüş modu. <laughs> En çok sevdiği sürüş.
Ben başka modda kullanmıyorum zaten. İleri gitmiyoruz biz. Yokuş aşağı biz hep yokuş aşağı arıyoruz memleketin herhangi bir köşesinde.
Evet. E, vurduruyor.
Oradan boşalıp aşağı gidiyoruz. Yakıtı hafif meyil yukarı verdiği zaman bile o yukarıdaki asıl salınımla çıkıyorum yukarı ki şey olmasın.
Hı hı. Aynen. Tabii.
Hiç yakıt yani.
Avcı birazdan sana plaketini takacak.
Plaketini takacak yani. sıfır yüzde dört dört buçuk yakıyor falan. Ben hep üç civarında yakıyorum. Niye? Çünkü ortalamada hep yokuş aşağı gitmek istiyorum.
Evet.
Evi de tepede aldık.
<laughs> Evi de bilerek tepede aldık.
Tepede aldık. Aşağı salayım yani. Şehre girerken böyle dönüşü var mı onun?
Tabii tabii.
Var. O zaman ne yapıyoruz? Yavaş yavaş gidiyoruz. Yani hızlı gitmiyoruz. Yokuşu yenik düşmüyoruz yani. Arabayı o harcamıyoruz yolda.
Hem enflasyonu hem yokuşa yenik düşmüyoruz gördüğünüz gibi.
Düşmüyoruz.
Evet.
Yani arabanın mukavemetiyle yokuşun eğimi arasında bir oran var.
Bravo.
O oranı olabildiğince optimize ediyorum ki olağanüstü şeylere, yakıt sarfiyatına, araç şeyine falan denk gelmeyelim.
<laughs>
Motorla ilgili olumsuzlukları falan hepsini ben göz önünde bulunduruyorum.
Ne hoş.
Yani bu amortisman maliyetleri, e, mekaniğin yitirmesi, işte yorulması, o dişlilerin birbiriyle olan sorun arasına.
Evet.
Hepsini bunları düşünüyoruz yani hareket ederken.
Aşkım hep düşünür.
Yoksa arabaya bas gaza bas git. Bu herkes yapar bunu. Önemli olan araba kullanmanın mantığı nedir?
Aynen öyle.
Bütün dişlileri kafanda düşüneceksin. Yokuş yukarı çıkarken o araba çıkarken aynı zamanda motoru çok fazla zorluyor mu zorlamıyor mu? Yani öyle bin, bin beş yüz, iki bin devirleri çok fazla geçmeyeceksin. Bundan ibaret yani araba kullanmak.
Evet evet.
Uzun süre kullanmadığın zaman da bunları hiç öngöremiyorsun.
Çok haklısın.
Çok güzel araba kullanıyorum adı altında aslında bunlar yatıyor olması lazım. İnsanlar hep farklı değerlendiriyor. Yok hızlı gidiyor, yok bilmem işte sıfır yüzü şu bu. Yani bu arabanın kendi performansı. Kullanıcının kendi performansı değerlendirilmesi lazım bu noktada.
Kesinlikle.
Benim fikrim bu yönde, bilmiyorum.
Hadi bakalım. <laughs> Duvara giren buydu bak.
Ha, evet. O şey olabilir. Birhaneden gelmiş olabilir.
<laughs> Alakası var. Kalp hızım düşüyor galiba. O yüzden böyle bir uyarı mı verdi?
Aşkım bol takıyorsun saati ya. Sensör algılamıyor bence. Sen ya normalde
Ama benim normalde nabzım bu kadar hayatım.
hayır normalde kolunu sıktığımız zaman bile senin nabzın bu zaman bu şekilde ama şu anda bol taktığın saatte hiç göremiyor onu.
Ha evet evet. Panik etti beni ya. Boşu boşuna uyarı verip duruyor.
Böyle yersin böyle peşi sıra.
Evet.
Bir ödeme yapalım mı Veysel? Ne diyorsun?
<laughs> Bakacağım ödemesin senin diye. Ne? Üf, git artık ya. Hiçbir şey anlamadın, anlamıyorsun zaten.
Ben kalkıyorum artık ya. Ağırlığımı koyuyorum sürece.
Hadi ben de geleyim.
Bizim iş halloldu mu Veysel Bey?
Teşekkür ederiz.
Buyurun geçin geliyorum. Tamam ödemeyi yapalım biz kaçalım.
Tamam.
Detaylı bilgi verdi ya. Ben detaylı bilgi bilsin diye bekliyorum orada. Bak dedim, kalkayım dedim bari. İyi yaptın.
Yok. Ee, o gün Kardeşim kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Bir sorun olursa lütfen uğra.
Tamam tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Sadece teslim alalım değil mi? Güvenlik kontrol değil.
Evet evet, burası doğru. Sizin araçta Evren vardı, onu da alıp geleyim. Onu da alacağım.
Tabii.
Araba yıkanmamış arkadaşlar.
Araç çıkarmıyor.
<laughs> Araç yıkanmamış ama yıkanacak diye bir şey de söylememişler. Ama biz yine sürpriz bekledik. Neyse. Yarın yıkatırız artık. <laughs>